Merhaba.
Merhaba.
İsminiz?
Abdul Kadir benim ismim.
Memleket neresi?
Bayburtluyum ben abi.
Oo, hemşerim benim.
Eyvallah.
Nerede oturuyorsun?
Ee, ben Osmanbey'de oturuyorum abi.
Osman Bey şey Şişli, evet.
Şişli tarafı. Evet.
Yaş kaç?
on sekiz.
Atmosfer nasıl?
Yani güzel diyelim.
İstanbul'da İstanbul'da gibi yaşayabiliyoruz mu?
Pek yaşayamıyoruz gibi ya abi. Yani birazcık.
Okul, iş,
Ben meslek lisesi öğrencisiyim. Restorasyon bölümünde okuyorum.
kaçıncı sınıf?
Son sınıf.
Son sınıf.
Son sınıf.
Üniversite olayı devam edeceğim mi?
Ee, Nasip kısmet inşallah. Rabbim nasip.
Beklentim var mı yani? Bir hedefim var.
Beklentim var. Var evet.
Neresini düşünüyorsun?
Mimar restorasyon. Ee, Üsküdar.
Üsküdar.
Aynen.
Özel.
Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi.
İyi. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Şu anlık e, yok gibi. Şu anlık yok.
Niye aldık seni buraya?
<laughs>
Peki.
Ne aldınız?
Peki ben sorayım.
Tabii buyur.
Kadın erkek eşit mi?
Kadın erkek yani şeye göre değişir. Mesela e, e, hukukta kadın erkek evet eşit.
Evet.
Ama bir yandan hani iş konusunda bir yerde hep bir baskın bir yer vardır abi. Mesela e, yemek konusunda hani şu an tek de gireceğim, yemek konusunda kadın birazcık daha aman attığından dolayı daha üstündür. Kadın o yönden dolayı
Beş yıldızlı otellerin bütün aşçıları erkek. Şef aşçıları erkek.
şef aşçı erkek. O zaman abi yani o konu birazcık daha dengeleşir diyelim.
<laughs>
Ama e, ev hanımlı olarak yani ev yani yemek işçi olarak ben kadını daha üstün görüyorum. Çünkü kadının birazcık daha pratikliği ve şey olarak daha onlardan ileri diye düşünüyorum yemek konusunda. E sen şimdi şef olarak iş olarak görüyorsan tabii erkek olarak birazcık daha hani hırslı olduğumuz için evet o yandan dolayı evet birazcık.
Ama şey var, belediye İ E T T otobüsünde kadın sürücü de var.
Evet. Evet ama
Yani bu eşitlik nerede?
eşitlik nerede?
Niye? Niye eşit, niye değil?
Niye değil? Ee, bir konuda yani şimdi bir yanda şimdi kategori kategori sorarsan dengesizlik var abi.
Evet.
Haklısın. Ama bazı yerlerde eşit. Bu yönden konusunda sana bunu söyleyebilirim.
Peki.
Fazla. Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Rica ederim. Şu an.